Merhaba gençler, kimyasal dengenin sekizinci videosuyla tekrar beraberiz. yedinci videoda derişimin dengeye etkisini inceliyorduk ve derişimin denge etkisiyle problemleri sekizinci videoda işleyeceğimizi söyledik. Şimdi derişimin denge etkisiyle ilgili problemleri çözelim. Bu soru tipinde bize maddelerin derişim değerleri verilecek ve sistemimizin bu değerlerde dengede olduğu söylenecek. Dışarıdan biz bu maddelerden birinin derişimini değiştirecek şekilde bir etki yaptığımızda ne olacak? Denge bozulacak. Daha sonra tekrar denge kurulduğunda bize artık neyi soruyorsa onunla ilgili yorumumuzu denge ikideki maddenin derişimlerine bakarak cevaplayacağız. Bu tip sorularda çözüm yapılırken denge bir, etki, tepki ve denge iki şeklinde tepkimemizin altına bu kavramları yazacağız. Peki bu kavramlar bize neyi belirtiyor? Denge bir dediğimiz kavram ilk dengede sistemdeki maddelerin derişim değerlerini gösterecek. Etki dediğimiz dengede bulunan bir sisteme dışarıdan bir etki yapmıştık ya arkadaşlar. Bu etkiyi bu basamakta belirteceğiz. Madde eklenmesi olur, madde çıkarılması olur. Tepki ise bizim yaptığımız etki sonucunda Le Chatelier prensibine dayanarak arkadaşlar dengenin nereye kaydığını belirleyeceğiz ve bunu da tepki bölümünde belirteceğiz. Kısaca dengenin kaydığı yöne göre tepki değerleri belirlenir. Dengenin kaydığı yönü neye göre belirliyorduk arkadaşlar? Le Chatelier prensibine göre belirliyorduk. Bunu da unutmayacağız. Burada şu yorum yapacağız. Tepki sonucunda dengenin kaydığı yöndeki maddelerin miktarları, derişimleri artarken dengenin kaymadığı yönde kalan maddelerin derişimleri azalacak diyeceğiz. Son olarak denge ikide ise kurulan yeni dengedeki maddelerin derişim değerleri yazılır. Yani denge birdeki madde, etki ve tepkiyi üçünü değerlendirip son durumda denge ikide kalan maddeleri yazacağız ve artık soruda bize neyi sormuşsa denge ikideki değerlere göre cevabımızı yapacağız. Şimdi örnek problemleri inceleyelim. İlk sorumuza göz atıyoruz. Bir tepkime verilmiş bize ve bu tepkime belli sıcaklıkta bir litrelik kapta iki mol A iki, iki mol B C iki, dört mol B iki ve iki mol A C iki ile dengededir. Bakın burada verilen değerler ilk dengemiz. Daha sonra ortamdan bir mol A iki çekilirse bakın ne yaptı? Dengeyi bozacak bir etki yaptı. Dolayısıyla sistem ne yapacak? Bu etki sonucunda bir tepki oluşturacak. Ve bu tepkiyi de göz önüne alarak biz ne yapacağız? Denge ikiyi bulacağız. Buna göre diyor aynı sıcaklıkta tekrar dengeye gelindiğinde, yani denge iki kurulduğunda ortamda kaç mol gaz bulunur?
Dediğimiz gibi arkadaşlar bu soruda etki ve tepki olarak yapacağımızı nereden anladık? İlk durumda dengede dedi, sonra dengeye bozucu bir etki yaptı ve tekrar yeni bir denge kurulacağından bahsetti. O zaman hemen soru kalıbı aklıma geliyor. Denge bir, etki tepki, denge iki şeklinde soruyu çözeceğiz. Şimdi reaksiyonumuzu yazalım. Denge bir, etki tepki ve denge iki değerlerini de ele alarak soruyu çözelim. Reaksiyonumuzu yazdık. Kavramlarımızı da yazdık. Evet, denge birdeki maddelerimizi yazdık. İlk dengedeki A'mızın molü iki moldü. B C ikinin molü yine iki moldü. B iki gazımızın molü dört moldü ve A C iki gazımızın molü iki moldü ilk durumda dengedeyken sistem. Daha sonra ne yaptık biz? Ortamdan bir mol A iki çektik. Bu yaptığımız olaya biz etki diyoruz. Yani biz dışarıdan ne yaptık? Bir etkide bulunduk denge sistemine. Bu etkimizde neymiş? A'nın bir molünü ortamdan uzaklaştırmak. Peki biz şu an ne yaptık? Dengeyi bozduk. E, denge sistemi bize ne yapacak? Bir tepki verecek arkadaşlar. Bu tepki de Le Chatelier prensibine göre olacak. Biz A'nın molünü miktarını azaltırsak denge sistemi ne yapacak? A'nın molünü arttırmak için dengeyi girenler yönüne kaydıracak. Dengeyi girenler yönüne kaydıracağını söyledikten sonra biz ne demiştik? Tepkiyi yazarken dengenin kaydığı yöndeki maddelerin miktarları artar. Dengenin kaydığı yöndeki maddelerimiz kimler arkadaşlar? Girenlerde bulunan A iki ve B C iki gazımız. O zaman kat sayılarıyla doğru orantılı bir şekilde bunların miktarını arttırıyorum. Ne kadar arttığını bilmediğimiz için A mol kadar arttığını söylüyorum. Katsayı iki olduğu için B C ikiden de iki A mol kadar maddemiz artacak. Dengenin diğer yönündeki maddelerin miktarları ise azalacak katsayılar oranında. B ikimizin miktarı eksi A mol kadar azalırsa A C ikimizin miktarı eksi iki A mol kadar azalacak katsayısı iki olduğu için. Denge ikiyi yazarken de gençler bu üç durumu da dikkate alarak yazacağız. Denge birde iki mol maddem vardı. bir molünü etkide çekmiştim ortamdan. Elimde bir mol kaldı. Denge girenlere kaydığı için A mollü tepkiden gelmişti. O zaman denge ikide elimde bir artı A mol kadar A iki maddem oluşacak. B C iki de aynı şekilde iki vardı. iki de dengeden geldi. iki artı iki A kadar maddemiz oluştu. B ikimiz dört mol vardı. Eksi A molü harcandı tepki sonucunda. Yine A C iki gazımız için de iki mol vardı. iki mol de denge diğer yöne kaydığı için harcandı. Bunların hepsi mol arkadaşlar. Şimdi soruya baktığımız zaman bize ne demişti? Aynı sıcaklıkta tekrar denge gelindiğinde, yani denge ikide ortamda kaç mol gaz bulunur? Bakın mol dediği için ben molariteye falan geçmeyeceğim. Buna gerek yok. Dolayısıyla son durumdaki molleri toplarsak muhtemelen A'lar da birbirini götürecektir ve son durumda ortamda kaç mol maddem olduğunu bulacağım. Önce girenleri kendi arasında toplayalım. bir artı iki daha üç. Buradan geldi A, iki A daha üç A mol maddem geldi. Ürünleri de kendi arasında ilk olarak toplayalım. dört, iki daha altı, eksi A, eksi iki daha eksi üç A. Ortamdaki toplam madde sorulduğu için bunları da birbiriyle toplayacağım. Bakın artı üç A ile eksi üç A birbirini götürdü. üç, altı daha toplamda elimde son durumda dokuz mol maddemiz, gazımız bulunacaktır. Diğer sorumuza bakıyoruz. Bir tepkime vermiş ve yine tepkime dengeye ulaştığında demiş. Demek ki şu an elimizde dengedeki değerler var. Ne varmış? iki mol A, dört mol B ve dört mol C. Kap hacmi de bir litreymiş. Sistem dengedeyken aynı sıcaklıkta kaba bir mol A iki gazı ilave ediliyor. Bakın ne yaptı yine? Dengeyi bozucu bir etkide bulundu. bir mol A gazı ilave ediyor. Buna göre yeni kurulan dengede ikinci dengenin kurulacağından bahsetmiş. O zaman hemen bu derste işlediğimiz soru tipi aklımıza geldi. Yani denge bir, etki tepki, denge iki. Buna göre son durumda A'nın mol sayısı kaçtır? Dediğimiz gibi soru kalıbını, şablonunu kafamızda belirledikten sonra hemen ilk olarak denge bir, sonra etki, sonra bir tepki olacak ve denge iki kavramlarını yazdım. Bu değerleri yerine yerleştirelim. Mol üzerinden çözeceğiz arkadaşlar, ilk başta demiştik zaten. Mol değerlerini yazıyorum. A'mız başlangıçta ilk dengede iki mol. B'miz dört mol. C'miz ise yine dört molmuş. Etkimiz ne? Kaba bir mol A gazı ilave etmek. Kaba bir mol A gazı ilave ediyorum. Artı bir diyorum arkadaşlar buraya. Peki kaba bir mol A gazı eklersem ben A'nın miktarını ne yapmış oldum? Arttırmış oldum. Le Chatelier prensibine göre denge ne yapmaya çalışacak? Ben A'nın miktarını arttırdığım için o A'nın miktarını azaltmaya çalışacak. A'nın miktarının azalması için denge A'nın olmadığı diğer yöne kayması gerekiyor. Yani dengemiz ürünler yönüne kayacak. O halde tepki yazarken ne demiştik? Dengenin kaydığı yöndeki maddelerimizin miktarları artar. Nasıl artar? Kat sayısına göre artar. B ve C'nin tepkiye göre miktarı artması lazım. Buna A mol dersek bu da A mol kadar artacaktır. İkisinde kat sayısı aynı olduğu için A'ya A dedim. Peki dengenin kaymadığı diğer yöndeki maddemizin miktarı ne olacak? Azalacak. Burada A'nın katsayısı iki olduğu için iki A kadar azaltıyorum. Son durumda arkadaşlar üç mol ve iki A'da çıkardığım için üç eksi iki A kadar A kalacak. iki bir daha üç eksi iki A dedik. Ürünlerde ise dört artı A mol B gazı, yine dört artı A mol C gazı oluşacak. Buna göre yeni kurulan dengede A'nın mol sayısı sorulmuş. A'nın mol sayısını bulmak için arkadaşlar A değerini belirlemem lazım. Peki A değerini nasıl belirleyeceğiz? Biliyorsunuz ki K C değerimiz değişmiyordu. Yani yalnızca sıcaklıkla değişiyordu. Ki bu soruda bize aynı sıcaklık dediği için K C'nin değişmeyeceğini bileceğim. Peki biz K C yazarken ne yapıyorduk? Ürün bölü girenler yapıp bu ürün ve girenlerin denge durumundaki molarite değerlerini yazacaktık. O zaman denge bire göre K C'mizi bulalım. K C denklemimiz ne olacak? Önce onu yazalım. Ürünlerin derişimi B çarpı C bölü girenlerin derişimi A. A'nın katsayısı iki olduğu için ne yapıyoruz? Karesini alıyoruz. Tabii K C denklemine gaz ve aqua olanlar, suda olanlar yazılıyordu. Burada gazlar olduğu için gazları yazdık. Bir sıkıntımız yok şu ana kadar. Şimdi bu değerleri yazıyorum. Kap hacmimiz neydi arkadaşlar? bir litre. Yine köşeli parantez molariteydi. Molaritenin formülünde N bölü V olduğunu bildiğimiz için kap hacmi bir litre olduğu için bunların mol değerleri aynı zamanda neleri? Molarite değerleri oluyor. Şimdi K C'yi bulmaya çalıştığım için ilk dengeye göre bulacağım. Bakın denge birdeki değerlerle denge ikideki değerleri koyduğum zaman K C asla değişmeyecek. Aynı sonuç çıkacak. İlk dengeye göre derişim değerlerini yerine koyuyoruz. B'miz dört molar olacak. C'miz de yine dört molar olacak. Bölü A'mız iki molardı ama karesini alacaktık. Buradan arkadaşlar on altı bölü dörtten K C değerimiz dört çıkacak. Şimdi denge ikiye göre bir daha yazdığım zaman dörde eşitlediğim zaman cevabı bulacağım. Denge ikiye göre tekrar yazıyorum. Yine kap hacmi bir litre olduğu için direkt mol değerleri molarite değerlerine eşit olacak. B'nin derişimi dört artı A çarpı C'nin derişimi dört artı A bölü A'nın derişiminin karesini alacağız. üç eksi iki A'nın karesi eşittir dört diyorum. Buradan arkadaşlar dikkat ederseniz dört artı A çarpı dört artı A şu şekilde yazılabilir. dört artı A'nın karesi bölü aşağı tarafta üç eksi iki A'nın karesi durumunda dördü de biz nasıl yazarız? ikinin karesi şeklinde yazarız. Burada her iki tarafın kare kökünü alıp kare değerlerinden kurtulursak şöyle şunlar gitti. O zaman bu ifademiz neye dönüşecek arkadaşlar? dört artı A bölü üç eksi iki A eşittir ikiye dönüşecek. Buradan da yine denklemimizi çözecek olursak dört artı A eşittir. Bu çarpı olarak geçer. altı eksi dört A olur. dört A'yı karşıya attım. beş A oldu. dördü de karşıya attım. iki. Buradan A değeri iki bölü beşten sıfır virgül dört çıktı. Bize soruda ne diyordu? A'nın mol sayısı. O zaman ben A gördüğüm yere, yani küçük A gördüğüm yere sıfır virgül dört yazacak olursam A'mızın molünü sorduğu için üç eksi iki çarpı A gördüğüm yere sıfır virgül dört yazıyorum. Buradan da arkadaşlar üç eksi sıfır virgül sekiz, buradan da iki virgül iki mol A maddemiz olur.
Cevabımız iki virgül iki olacak. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir denge tepkimesi verilmiş yine. bir litrelik kapta sıfır virgül iki mol A, sıfır virgül üç mol B, sıfır virgül bir mol C ve sıfır virgül iki mol D maddemiz nedir? Dengede bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Bakın yine dengede olduğunu söylemiş. Daha sonra aynı sıcaklıkta C'nin mol sayısını sıfır virgül iki mole çıkarabilmek için kaptan kaç mol D gazı çekilmeli? Şimdi düşünelim, sistemim dengede, ben D gazı çekersem ne olacak? Denge bozulacak. O zaman yine dengeyi bozduğum için denge bir, etki tepki denge iki şeklinde sorunun çözümüne gideceğim. Burada denge ikide C'nin mol sayısının sıfır virgül iki mol olmasını istiyoruz. Bunu da göz önünde bulunduralım. Bir değerleri yerine yazalım bakalım. Değerleri yerine yazdım. Denge bir etki tepki denge iki dedik. Başlangıçta dengedeyken, ilk dengedeyken sıfır virgül iki mol A, sıfır virgül üç mol B, sıfır virgül bir mol C ve sıfır virgül iki mol D var. Aynı sıcaklıkta C'nin mol sayısını sıfır virgül iki mole çıkarabilmek için kaptan kaç mol D çekilmelidir? Yani ne diyor? D etki olarak D gazını çıkart diyor. O zaman ben etki olarak X kadar D gazı çıkartırsam arkadaşlar tepkimiz ne olacak? Biz D'nin miktarını azaltmaya çalıştık. Sistem ise ne yapacak? Le Chatelier prensibine göre D'nin miktarını arttırmak isteyecek. Yani dengemiz D'nin miktarı artması için ürünler yönüne kayacak. O zaman ne demiştik? Tepki değerleri yazılırken dengenin kaydığı yöndeki maddelerin miktarları artar. Katsayılarıyla orantılı artacak. Buraya artı A kadar artar dersen burası da yine katsayılar aynı olduğu için artı A kadar artacak. Girenler ise katsayılarına göre eksi A ve eksi A kadar azaldı. Arkadaşlar bize ne bilgisi verilmişti? Aynı sıcaklıkta C'nin mol sayısı sıfır virgül iki olsun istiyorum. O zaman denge ikide C'nin mol sayısı sıfır virgül iki olması için ne olmalı, buna bakacağım. Evet, C'nin molün sıfır virgül iki olması için sizin de gördüğünüz üzere hani C denge birde sıfır virgül birdi. bir de dengenin kaydığı yönden A kadar artacak. sıfır virgül iki olması için A değerinin ne olması lazım arkadaşlar? sıfır virgül bir olması lazım. O zaman şuraya yazalım. A eşittir sıfır virgül bir ise o zaman diğer maddeler için de hani şuraya direkt yazmış olalım. sıfır virgül bir, sıfır virgül bir ve sıfır virgül bir şeklinde yazdık. Denge ikideki son durumdaki maddelerin mollerini bulabiliriz rahatlıkla. A'mızın molü ne olacak? sıfır virgül bir mole düşecek. B'mizin molü sıfır virgül iki mole düşecek. D'mizin molü ise arkadaşlar sıfır virgül iki, sıfır virgül bir daha sıfır virgül üç eksi X'e düşecek. Bize ne soruluyordu zaten? Kaç mol D gazı çekilmeli? Biz çekilen D gazına ne demiştik? X demiştik. Bundan sonra yapacağımız işlem K C üzerinden. Yine az önceki soruda olduğu gibi denge birdeki değerleri kullanarak K C'yi bir bulalım. Hacmimiz de bir litreymiş zaten. Dolayısıyla mol miktarları aynı zamanda molarite miktarları olacak. Sonucu değiştirmeyecek. Ürün bölü girenler yaparsak K C'yi arkadaşlar Ürünümüz C'nin derişimi çarpı D'nin derişimi. Hepsi de gaz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla dengede hepsi yer alacak. A çarpı B'nin derişimi olacak. C ve D'nin derişimi denge birdeyken sıfır bir çarpı sıfır iki oldu. Bölü diyorum, A'mız sıfır iki, B'miz de sıfır üç. Burada arkadaşlar sıfır ikiler birbirini götürdü. sıfır bir bölü sıfır üçten K C değerimiz ilk durumda bir bölü üç çıktı. Ne demiştik? K C yalnızca sıcaklıkla değişirdi. Burada da sıcaklık sabit olduğuna göre K C değerim bir bölü üç olmaya devam edecek. Yine ben ürün bölü giren yapıyorum ama bu defa denge ikideki değerlere göre yapacağız. Yapalım. C'mizin derişimi sıfır iki molar. Hacim bir litre olduğu için arkadaşlar unutmayalım. Çarpı D'mizin derişimi sıfır virgül üç eksi x molar. Bölü A'mızın derişimi denge ikideyken sıfır bire düşmüştü. B'mizin derişimi de sıfır ikiye düşmüştü. Bu da eşittir K C dediğimiz bir bölü üçe değişmiyordu. sıfır ikiler gitti arkadaşlar. Burada sıfır üç eksi x bölü sıfır bir eşittir bir bölü üç dersek bu denklemi çözüyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım. üç kere sıfır üç sıfır dokuz eksi üç kere eksi x üç x oldu, eşittir sıfır bir. sıfır biri karşıya attık. sıfır sekiz üç x'i de buraya attım. Artı olarak geçti. X eşittir sıfır sekiz bölü üç çıktı arkadaşlar. Şıklarda da baktığımız zaman sıfır sekiz bölü üç bizim C şıkkımız oldu. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Denge ile ilgili bütün soru tiplerini size göstermeye çalışıyorum. O yüzden kimyasal denge serimiz biraz uzun sürüyor. Size tavsiyem mutlaka sırasına göre kimyasal denge videolarımızı mutlaka izleyin. Notlarımıza göz atın derim arkadaşlar. Son sorumuza bakıyoruz. Bir tepkime verilmiş yine ve bu defa bakın hacmimiz üç litre, diğerlerinden farklı. Hep bir litre karşımıza gelmişti daha önce. üç litrelik sabit hacimli kapta ikişer mol karbondioksit ve H iki, dörder mol karbon monoksit ve H iki O gazıyla dengededir. Bakın dengede dedi yine. Dengede olan sisteme sabit sıcaklıkta kaç mol karbon monoksit eklenirse, bir kez dengede olan sisteme dışarıdan bir müdahale yaparsak denge bozulacak. E, dolayısıyla tekrar dengeye ulaşması için bir tepki vermesi gerekecek. Kısaca diyeceğim o ki yine aklımız denge bir, etki tepki denge ikiye gidecek. Hemen bu değerleri yerine yazalım arkadaşlar. Denge birdeki değerleri yerine yazdık. Ne demiştik? Şunu da unutmayalım. Önce buradaki soruları ne yapıyorduk? Mol üzerinden çözüyorduk. En son K C ile ilgili hesaplama kısmında molariteye geçecektik. O yüzden direkt burada hemen molarite değerlerini yazmayın arkadaşlar. Önce mol üzerinden gideceğiz. Ne demişti? Dengedeki olan sisteme sabit sıcaklıkta kaç mol karbon monoksit eklenirse, o zaman etkimiz neymiş? Karbon monoksit eklenmesi. Ben karbon monoksit eklersem arkadaşlar X kadar, dengemiz ne yapacak? Karbon monoksitin miktarını arttırdığım için denge bu miktarı azaltmak isteyecek. Yani Le Chatelier prensibine göre bizim yaptığımızın tersini yapacak. Dengeyi karbon monoksidin miktarını azaltmak için girenlere kaydıracak. Dengenin kaydığı yöndeki madde miktarlarımız ne oluyordu? Artıyordu. O halde tepki olarak girenlerin molleri artacak. Ne kadar artacak? A kadar artacak diyorum. Yine katsayılar aynı olduğu için bu da A kadar artacak. Diğer yönde kalan maddelerin ise tepkileri gereğince mol miktarları azalacak. Bunlar da katsayıları birebir olduğu için eksi A'ya eksi A şeklinde oldu. Denge iki durumunda arkadaşlar son durumda toparlarsak karbondioksit iki artı A mol kadar. Yine H iki iki artı A mol kadar. Karbon monoksit dört eksi A artı X kadar ve su dört eksi A kadar bulunacak ikinci durumda. Sorunun devamında ne demiş arkadaşlar bize? Kaç mol karbon monoksit eklenirse yeni kurulan dengede karbondioksitin derişimi bir molar olur. Hemen karbondioksitin molüne bakıyorum burada. Hacmimiz de zaten üç litreydi. O zaman molarite formülünden N bölü V idi. Molaritemiz kaç olsun istiyoruz arkadaşlar karbondioksit için son durumda? bir eşittir. Molü iki artı A. Hacmi de neydi? Kap hacmi üç litre. Buradan A değerini bulacak olursak üç eşittir iki artı A. A eşittir bir çıkacak. O zaman burada bulduğum bir değerini yerine yazalım. Son durumda burada arkadaşlar bir mol de A'dan gelirse üç mol maddemiz olacak. Burada yine bir mol geldi. üç mol hidrojenimiz olacak. Burada üç artı X mol karbon monoksit maddemiz olacak. Şurada da A yerine bir koyduğum zaman üç mol H iki O maddemiz bulunacak. Bize ne demişti arkadaşlar? Kaç mol karbon monoksit ekleyeceğiz? Yani X'i soruyor. Şimdi yine yapacağımız şey şu. İlk derişimleri kullanarak K C'yi bulacağım. Daha sonra denge ikideki değerleri yerine yazarak az önce bulduğum K C'yi yerine koyarak X'i çekeceğiz. Önce arkadaşlar denge bire göre K C'yi hesaplayalım. K C'miz ürün bölü girendi. Ürünlerde karbon monoksit vardı. Kaç mollü? dört. Hacmimiz de üçtü ya. Molaritesini yazacak olursak karbon monoksidin molaritesi dört bölü üç oldu. Çarpı suyun molaritesi, o da dört bölü üç olacak. Mol bölü hacim yapıyorum arkadaşlar. Unutmayalım. Bölü karbondioksitin molü iki, hacmi üç. Çarpı H ikinin molü iki, hacmi üç. Her biri de birinci dereceden olduğu için, yani katsayısının hepsinin bir olduğu için üzerlerine bir şey yazmıyorum. Buradan toparlayacak olursak üst taraf on altı bölü dokuz. Aşağısı arkadaşlar dört bölü dokuz. dokuzlar birbirini götürdü. K C'miz dört çıktı. Şimdi burada K C'yi buldum. Denge ikideki değerleri yerine yazarak tekrar dörde eşitleyeceğim.
Bir daha yapıyorum K C'yi ama ne zamana göre? Denge iki değerlerine göre. Karbon monoksit neydi? üç artı X. üç artı X molü bölü hacimimiz üçtü. Molarite değerini yazmış oldum. Çarpı H iki O'muz üç moldü. üç bölü üçten molaritesine geldi? bir geldi. Bölü karbondioksitin molaritesi yine üç bölü üçten bir geldi. H ikinin molaritesi yine üç bölü üçten üçümüz hacimden geldi. Yine bir oldu. Eşittir yukarıda bulduğum K C'ye. Burada arkadaşlar çözümleme yapacak olursak üç artı x bölü üç eşittir dörde. Yine bunu da toparlayacak olursak üç artı x eşittir on iki oldu. X eşittir dokuz. Bize zaten neyi soruyordu arkadaşlar? Kaç mol karbon monoksit eklenmesi lazım? Eklediğimiz karbon monoksiti x demiştik. X'i de dokuz bulduğumuza göre cevabımız Denizli oldu. Evet, kimyasal dengenin sekizinci bölümünü bitirdik. dokuzuncu bölümde, dokuzuncu bölümde kimyasal dengeye basınç ve hacmin etkisini ve bir de katalizörün denge ile ilgili yorumu nasıl yapılacak buna göz atılıp denge konusunu bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.